Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir projeden bahsedeceğim ve gayet de güzel bir fırsattan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi daha önce zaten crowdloan'lar üzerine bir video hazırlamıştık. Ona kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Crowdloan'ları ve parachain'leri sizlere anlatmıştık. Aynı şekilde Polkadot cüzdan kurulumunda zaten bu videoda gerekli olduğu için izlemeniz gerekiyor. O videoya da gene YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Hem crowdloan videomuzu hem de Polkadot cüzdan kurulum videomuzu izleyebilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte bir crowdloan'a katılacağız. Parachain'ler için bir projeye Kusama kitleyeceğiz. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim ve detaylarına değineceğim. Burada Kusama üzerindeki parachain'ler devam ediyor. Polkadot ise henüz başlamamıştı. Burada üstte auction kısmına giriyoruz. Açık arttırmalar kısmına. Gördüğünüz gibi burada daha önceki açık arttırmalarda kim bir K S M başına ne kadar ödül almış o yazıyor. Burada bir K S M'ye on beş bin dolar almışlar. Burada iki yüz kırk iki dolar, burada yüz seksen dolar vesaire. Gördüğünüz gibi burada Polkadot crowdloan'ları da başlayacak. Onlar da ayın on birinde başlamış olacak. Şu anda Kusama ağındakiler devam ediyor. Buradaki ilk proje şu anda gördüğünüz gibi Picasso. Bu proje açık arttırmayı, crowdloan'ı kazanmış ve parachain elde edecek. İkinci proje BitCountry. Bir sonraki kazanan da gördüğünüz gibi yani bayağı bir fark var. Büyük ihtimal bu olacak. Burada Kusama kitlediğiniz projeler atıyorum sıfır bir kitleyebilirsiniz, sıfır beş kitleyebilirsiniz. Projeye göre de değişmekte. Her projenin yanına bir K S M başına ne alabileceğiniz yazıyor. Burada bir K S M kitleyen iki yüz otuz yedi Q T Z alıyor. Burada bir Kusama kitleyen altmış sekiz N I R alıyor gibi gibi ödül miktarlarını burada görebiliyorsunuz ve toplam coin miktarının yüzde kaç havuza ayrılmış aynı şekilde burada yazıyor. Burada her zaman kazanacak projeyi oynamamız gerekiyor. Çünkü gidip burada en alttaki projeye yatırırsanız zaten parachain kazanamayacağı için bir Kusama'nızı boşuna bir iki hafta atıyorum beş hafta vesaire burada bekletmiş olacaksınız ve proje kazanamadığı için ödül alamayacaksınız. Genellikle proje kazandıysa eğer size burada yazan ödül miktarını veriyor diyebilirim. Fakat bazı projeler kazanmasa da verebiliyor. Ek olarak bilmeniz gereken önemli bir detay ise bazı projelere burada Kusama kitleyip desteklediğiniz için diğer ön satış sitelerindeki ön satışlarını yaparken sizlere ön satış hakkı verebiliyorlar. Bu da efsane bir durum. Mesela BitCountry yapabilecekmiş sanırım. Böyle bir şey duyurduğunu söylediler. Böyle bir şey yapabilir. Bu yüzden bu ihtimale karşı da BitCountry'ye kesinlikle Kusama kitlemenizde fayda var diyorum. Projede gerçekten çok iyi. Şimdi Kusama kitlemeden önce isterseniz biraz projeye değinelim. Buradan projeye giriyoruz. Proje sayfasını burada görebiliyorsunuz. Projenin yatırımcıları ve partnerleri burada. Buradaki Subdao bizim takibimizde olan bir proje. Aynı şekilde onun da videosunu sizlere çekeceğiz. Bu yatırımcılar arasında Animoca Brands en iyisi diyebilirim. Animoca Brands'ın girdiği de daha yani yirmi x altına yapan proje yok gibi bir şey. Gerçekten Axie Infinity olsun, son zamanlarda Bloktopia olsun, işte Star Atlas, Flow vesaire gibi en iyi projelere yatırımcılık yapmış bir şirket diyebiliriz. Buradaki diğer yatırımcılarını da görebilirsiniz. N G C de zaten iyi bir yatırımcılardan. O K X var.
L D Capital vesaire, burada diğer yatırımcıları da inceleyebilirsiniz. BitCountry kısaca kullanıcıların üç boyutlu dünyalarda işte inşa edebildiği, yaşadığı, N F T'ler kazanmak için oyun oynadığı, topluluklar oluşturduğu ve bütün bunları Web üç nokta sıfır ile birlikte daha ileri bir boyuta taşıyan bir proje. Metaverse evreni oluşturuyor diyebiliriz ki zaten Metaverse projelerinden bir tanesi ve çok da sağlam bir proje. Son zamanlarda Web üç nokta sıfır ve Metaverse ikisi de çok ciddi hype yaptı ve bu proje hem Web üç hem de Metaverse olması iki hype'ı da bir arada getirdiği için projeye ekstra bir hype katıyor diyebilirim. Şu anda zaten Crowdloan'da ikinci sıradaydı. Birinci belli oldu. Bu bir sonraki kazanan olacaktır. Gelecekte V R teknolojisiyle birlikte görselleştirme vesaire. Aynı zamanda sosyal medya ve üç D oyun platformlarını vesaire içeren bir sosyal etkileşim yeri de olacak. Yatırımcıları bir de resim olarak göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten efsane yatırımcılar ve çok fazla yatırımcı bulunuyor. Seed turunda, yani tohum turunda elli altı destekçiden dört milyon dolar topladı. Tek tek yatırımcıları saymayacağım. Zaten aşırı fazla bir yatırımcı var. Yani gözünüz zaten bayağı bir şey görmüştür burada ki dediğim gibi en iyisi ama en iyisi Animoca Brands diyebilirim. Bir de biraz web sitesini inceleyelim projenin. Projenin sitesi de gerçekten çok güzel yapılmış durumda. Birçok detay yer alıyor. İşte N F T art marketi diyor. üç boyutlu dünya, metaverse evreni, metaverse inşa etmek, metaverse projelerini işte application sağlamak vesaire birçok yönde çalışmalar yürütüyor. Yani bu projeyi sadece metaverse düşünmeyin, sadece web üç düşünmeyin, sadece sosyal bir etkileşim ağı düşünmeyin. Yani bildiğin aklımıza gelebilecek her şeyi bir proje tek başına topluyor gibi bir şey. Bayağı kaliteli ve güzel hazırlanmış bir proje. Fazla uzatmak istemiyorum. Burada oyunun videosunu vesaire de izleyebilirsiniz. Yani yapmak istedikleri şeyleri. Dünya dışında uzay alanındaydı sanırım. Bu tarz bir alanlarda işte böyle bir metaverse evreni kuruluyor ve siz bu aralarda takılabileceksiniz. İlerleyen zamanlarda da V R teknolojisiyle birlikte bu oyunlara bağlanabileceğiz. Ready Player One izleyenler zaten bilirler. Şu anda o kadar olmasa da bu oyunlar ilerlerde gelişip iyice V R gözlükleriyle birlikte oynanılabilir hallere gelecek, efsane bir şey olacak diyebilirim. Şimdi Kusama kitlemeyi gösterelim. Burada Join Crowdloan diyoruz. Daha önceki videomuzda bahsetmiştim. Crowdloan'larda projelere katılırken projenin kendi sitesinden Kusama kitliyoruz ya da başka bir aracı siteden. Buradaki Parachains Info'yu kullanmıyoruz. Bütün projeler kendi sistemleri üzerinden Kusama topluyorlar. Burada da kendi sitesi üzerinden gene BitCountry düzenliyor. Gördüğünüz gibi sayfa açıldı. Zaten Polkadot cüzdan kullanımını gösterdik. Diğer videomuzda onu kesinlikle izleyin. Polkadot cüzdanımızı kurduk. Polkadot cüzdanınıza Kusama atmanız gerekiyor buradaki kilidi yapabilmeniz için. Onu da burada gene göstermiştim. Tekrar göstereyim. Buradaki sağ taraftaki üç noktaya tıklayarak Kusama Relay Chain'i seçmeniz gerekiyor. Bakın burada E J N ile başlıyor. Polkadot'u seçtiğimizde burası değişiyor. Bu yüzden kesinlikle ama kesinlikle Burayı Kusama seçerek buradaki adrese Kusama transferi yapmanız gerekiyor. Herhangi bir borsadan Kusama çek diyerek buraya deposit edebilirsiniz. Buraya deposit ettiğimiz Kusamaları da dot market cap nokta com'da görebilirsiniz. Bu arada bu dot market cap az önce bahsettiğim SubDAO projesinin danışmanları ve ekibinde yer alan kişiler arasında kurucusu var. Yani dot market cap'i kuran kişi SubDAO projesinde de çalışıyor. O yüzden o projeyi de ekstra değineceğimi söyledim. Şimdi burada kriptobi yazıyor. Burada cüzdanımızı çıkartabiliriz. Buraya Connect seçeneği vardı. Connect seçeneğine tıkladığınızda zaten cüzdanınızı imza vererek buraya bağlamış oluyorsunuz. Buraya cüzdanınızı bağlamak ne gibi avantaj sağlıyor derseniz, bu cüzdandaki bütün Kusama ağındaki coinlerinizi, Polkadot ağındaki coinlerinizi vesaire tek tek size gösteriyor. Aynı şekilde diğer projelerden mesela ödül kazandınız. Onları da burada görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bizim iki dot hesabımızda bulunuyor. bir nokta on sekizde K S M'miz bulunuyor. Burada girdiğimiz açık arttırmaları da gene buradan görebiliyorsunuz. Kusama'ya tıkladım şu anda. Burada devam eden parachain'ler, crowdloan'lar vesaire gözüküyor. Burada da ne kadar Kusama toplamışlar, işte nerelere ulaşmışlar gibi vesaire crowdloan'ların genel durumunu görebiliyorsunuz. Şimdi Kusama transfer ettikten sonra buraya Kusama kitlememiz gerekiyor. Ben bir nokta sıfır bir adet kitlemek istiyorum. Yazdıktan sonra burada ne kadar ödül alacağınız yazıyor. Bakın ref kodundan dolayı ekstra bir nokta yetmiş iki Near alıyoruz. Artı altmış sekiz nokta altmış sekiz adet Near alıyoruz. Toplamda yetmiş adet Near almış oluyoruz. Bu yüzden videonun açıklama kısmına bırakacağım referans kodunu kesinlikle kullanın. Daha fazla ödül almak istiyorsanız açıklamada bıraktığımız referans kodunu kullanmanız gerekiyor. Evet, burada lock diyoruz. Kilitlemeye basıyoruz. Geleni onaylıyoruz. Cüzdanımızın şifresini girelim. Evet, gördüğünüz gibi başarıyla kilitledik. Burada bize referans kodu verdi. Bu referans kodunu açıklama kısmına bırakıyorum. Bunu yazarak daha fazla ödül kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yüzde iki buçuk daha fazla Near kazanacaksınız. Bu yüzden kesinlikle bu referans kodunu kullanmanızda fayda var. Bu şekilde kitlemeyi tamamladık. Şimdi Dot Market Cap'e geliyorum. Dot Market Cap'te Pioneer Network yani Near'da gördüğünüz gibi bir nokta sıfır bir K S M kitlediğimi görebiliyorum. Buradan hangi projeye ne kitlediniz, cüzdanınızda neler var vesaire takip edebilirsiniz. Bu yüzden Dot Market Cap'i de kullanmanızı öneririm. Bunun hakkında da ileride daha detaylı videolar çekebiliriz. Projeyi anlattık. Nasıl katılım sağlayacağınızı anlattık. bir K S M'yi kitledik. İsterseniz sıfır bir kitlersiniz, isterseniz sıfır beş, isterseniz yüz adet K S M kitlersiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Bunun bir üst limiti de olabilir. Alt limit genellikle sıfır bir. Kitlemek istediğiniz miktarı kitleyin. Ne kadar çok kitlerseniz o kadar fazla Near kazanırsınız ve kazanacak projelere yatırım yapmanızda fayda var. Bu proje kazandıktan sonra Kusama'nız bir yıl boyunca kilitli kalıyor ama ödülünüz diyelim kademeli olarak vesting süreleri oluyor. Bu vesting süreleri nasıl oluyor mesela? Bir ayda on adet geliyor. İkinci ay gene on adet. Üçüncü ay on adet. Toplam yüz yirmi adet alacaksanız aylık on tane şeklinde geliyor. Vesting şeklinde ödüllerinizi alıyorsunuz.
Yani kısaca buraya kilitlediğiniz Kusamaları proje kazanmazsa birkaç hafta içinde, proje kazanırsa bir yıl içerisinde alıyorsunuz. Bir yıl dolduktan sonra alıyorsunuz daha doğrusu. Hiçbir türlü bir maliyetiniz olmuyor. Tek maliyetiniz zaman. O zaman içerisinde de tabii ki Kusama çıkarsa her türlü oradan da kazanmış oluyorsunuz. Bu yüzden kazanan projeleri seçebilirsiniz. Mesela BitCountry'ye şu anda kilitledik. Bir sonraki Crowdloan'da ya da istersek şimdi bile kilitleyebiliriz. Quartz'a mesela kilitleyebiliyoruz. Burada verecekleri ödüller yanlarında yazıyor. Buna göre işte arzına, fiyatına göre tahmin olarak ne kadar kazanabileceğinizin analizini yapabilirsiniz. Ona göre de girebilirsiniz. Parachain'lerde zaten her projenin kendi sitesi veya bir aracı site aracılığıyla Kusama kilitlediğimizi söylemiştim. Bunları nasıl takip ediyoruz? Mesela gene Dot Market Cap'i açıyorum. Dot Market Cap'te cüzdanımızı bağlayalım tekrar. Kriptobi hesabına bağlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bağladık. Buradan Kusama'yı seçiyoruz. Action kısmından Kusama'yı seçtik. Kusama'yı seçtik çünkü biz Kusama ağında kilitleme yaptık. Dot ağı geldiği zaman Dot üzerinden kilitlemeler yapacağız. Onları da Polkadot üzerinden görebileceksiniz. Şimdi geliyorum alt kısma. Evet, gördüğünüz gibi biz Pioneer Network'e bir nokta sıfır bir Kusama kitlemişiz. Bunu buradan görebiliyoruz. Picasso zaten kazandı. BitCountry de şu an kazanacak gibi duruyor ki neredeyse kazandı. Üçüncü olarak da atıyorum Quartz veya Integrate Network kazanabilir. Bir sonraki kazanacak projede Integrity olabilir mesela. Bu şekilde takibinizi yapıp kendi bütçenize göre kusamalarınızı kitleyebilirsiniz. Paranız azsa sıfır birer Kusama kitleyebilirsiniz kazanabilecek üç potansiyelli projeye veya varsa hepsine birer tane kitleyip belki ön satış hakkı alabilme durumu olacağından dolayı birer Kusama, ikişer Kusama da kitleyebilirsiniz. BitCountry projesine Kusama kitleme de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videomuz Subdao projesi olacak. Subdao üzerine sizlere detaylı bilgiler sunacağız. O projede gerçekten çok kaliteli, hatta Twitter üzerinden paylaşım yaptık. O projeyi de sizler için inceleyeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.